Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf matematik ek kaynak önerisinde bulunacağım. 3 tane kaynağımız var. Hadi incelemeye başlayalım. İlk kaynağımız Beyin Takımı Yayınları'nın Mantık Muhakeme Matematik kitabı arkadaşlar. Kitabı şöyle açtığımızda içindeki soruların yeni nesil tarzı ve gayet kaliteli olduğunu görüyorum. Ben bu kitabı inceleme fırsatında bulundum ve gerçekten soruları çok kaliteli ve içinde hem zor hem orta hem kolay derecede soru var ama genel olarak ortanın üstünde bir kitap. Kesinlikle ve kesinlikle çözen kişilere faydası olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda kare kod sistemiyle de soru çözümlerini izleyebileceğiniz bir kitap. Şöyle göstereyim birkaç sorusunu daha. Gayet kaliteli sorulara sahip ve ben alınıp çözülmesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki kitabımız Gama Yayınları'nın Fenomen Matematik Soru Bankası kitabı. Kitap sadece mantık ve muhakeme sorularından oluşuyor, burada da görebileceğiniz üzere. Mesela bir sayfasını açtığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla çeşitte soru bulunuyor ve bu sorular gerçekten zorlayıcı diyebileceğimiz derecede. Bunlar zor arkadaşlar. Gerçekten bir soru için çok yüksek derecede vakit ve aynı zamanda beyin gücü sarf etmeniz gerekebiliyor. Ama çok kaliteli soruları var. Aynı zamanda zor soruları var. Tabii ki her zor soru kaliteli soru diyemeyiz. Ama bu kitapta hem zor hem kaliteli sorular var arkadaşlar. Ve ben gayet beğendim. Bunu alıp çözebilirsiniz. Ve hem beyninizi daha zora alıştırmış olursunuz. Daha basit sorular geldiğinde daha rahatça çözebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bu kitabı öneriyorum. Sıradaki kitabımız ise arkadaşlar Köşe Bilgi Yayınları'nın Ultra Matematik kitabı Yeni Nesil Soru Bankası. Mantık Muhakeme ve PISA TIMSS Kanguru soruları bulunuyor arkadaşlar içinde. Şöyle açtığımda bunun sorularının da gayet yeni nesil soru olduğunu ve zorlayıcı olduğunu gördüm. Bu size gösterdiğim 3 kitapta özellikle bu ve bir önceki gösterdiğim kitaplar gayet zor kitaplar arkadaşlar. Kendinize daha fazla geliştirebileceğiniz kitaplar. Tabii ki de yeni başlıyorsanız yeni nesil soru çözmeye ilk başta kavrama sorularından başlayıp sonra yeni nesil sorulara geçmelisiniz. Fakat konuyu kavradıktan sonra bu soruları çözmeniz sizin bunları başarmanız hem sizin motivasyonunuzu arttıracak hem de size büyük bir katkıda bulunacaktır. Ama eğer daha kavrama sorularında çözme gereği duyuyorsanız ve hala ilk başta konuyu anlamak istiyorum, sonra anladıktan sonra bunu çözecekseniz bu arkadaşlar anladıktan sonra çözülecek bir kitap. Bundan önce konu kavrama kitapları çözmeniz gerekiyor. Eğer konuyu gerçekten gayet iyi anladıysanız da bu kitabı çözebilirsiniz. İyice artık o konunun üstünde size profesyonel yapacaktır ve gerçekten çok güzel sorular var. Bu kitabı da çok beğendim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer sizin de tavsiyede bulunmak istediğiniz veya fikir almak istediğiniz bir kitap varsa yorumlarda buluşabiliriz. Hepinize hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.